Şöyle yastık gibi olmuş maşallah. Şimdi üstündeki yağlı kağıt kaldırıyorum. Hazır mısınız? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sünger gibi nefis, harika böyle bir rulo kek yapacağız. Görsel olarak da mükemmel bir şey olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bize ne lazım? beş tane yumurta lazım. Biraz un lazım. Böyle elli yüz gram kadar. iki tane şeker lazım. Birisi elli gram, birisi yetmiş gram. Bir tane kabartma tozu. Şöyle bir iki gram kadar tuz. Ee, ondan sonra bu kadar malzemelerle çok güzel enfes bir rulo kek yapacağız. Haydi başlıyoruz. Öncelikle yumurtalarımın sarısını beyazından ayırmam gerekiyor. Şu şekilde. Evet, bu birincisi. Şuraya boşaltıyorum. Evet, birinci aşamayı tamamladık. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Şu beyazı kenara veriyorum. Şimdi bu sarısını önce yapıyoruz. Öncelikle hafif bir çırpıyoruz. Evet, hemen akabinde tuz ekliyoruz ilk önce. Tuzumuzu ekliyoruz. Çırpıyoruz. Bir süre sonra elli gram kadar bir şeker ekliyoruz. Bunu da iyice karıştırıyoruz. Evet, ardından kabartma tozumuz var arkadaşlar. Bu yaklaşık on gramdır. Bunun yaklaşık yarısını dökeceğiz içine. beş gram kadar bir kabartma tozu döküyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Yine çırpıyoruz. Altına bir bez atalım, kaymasın. İyicene çırpıyoruz. Daha sonra yetmiş gram kadar bir unumuzu ekliyoruz. Tekrardan çırpıyoruz. Bu hamurumuzu böyle karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Evet. Yumurtanın sarısıyla işimiz bitti arkadaşlar. Bunu kenara koyacağız. Şimdi yumurtanın beyazını yapacağız. Evet, yumurtanın sarısını şu şekilde bu kenara koyuyoruz. Şimdi sıra geldi beyaz kısmını yapmaya. Beyaz yumurtanın beyazını da iyice çırpıyoruz.
Evet, yumurtanın beyazını iyice köpükledikten sonra şu şekilde şimdi toz şekerimizi alıyoruz. Yalnız bu toz şekeri tek seferde dökmüyoruz. üç seferde dökeceğiz. Şu birincisi, çırpıyoruz. Daha köpüklendi. Şimdi ikinci sefer döküyoruz. Biraz daha çırpıyoruz. Evet, biraz daha köpüklendi. Şimdi üçüncüsünü döküyoruz. Tekrar çırpıyoruz. İşte böyle aha köpük köpük oldu. Şimdi bu sarıyı alıyoruz arkadaşlar. Bu köpüklü beyazı sarıya ekliyoruz. Evet, şimdi bunu tekrardan karıştırıyoruz. İyice homojen bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet, iyice çırpıyoruz. Böyle bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra bir çay bardağı kadar bir sıvı yağ ekliyoruz hamurumuza. İyicene karıştırıyoruz. Burada en önemli şey çırpma arkadaşlar. Çırpmayı iyi yapmamız lazım. Sabırla yapmamız lazım. Yoksa güzel gelmez. Evet, bu hamurumuz oldu gibi. Biraz daha çırpıyoruz. Evet, hamurumuz tamam. Şimdi tepsileyeceğiz. Daha sonra bir tane tepsi ayarlıyoruz. Şimdi hamur pişirme kağıdı, yağlı kağıt seriyoruz dibine. Şu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra hamurumuzu alıyoruz. Tepsinin içine dolduruyoruz. Hamurumuzu böyle tepsinin her tarafına eşit yayılacak bir şekilde yediriyoruz. Böyle her taraf eşit olsun arkadaşlar. Bu arada köpüklenme olabilirse böyle yapıyoruz. İyice hamur yerine oturacak. Şu anda kek hamurumuz hazır. Fırınlamaya götürebiliriz. Evet arkadaşlar, önceden fırınımızı yüz yetmiş dereceye ayarladık. Şu anda yüz yetmiş dereceye ayarlı. Fırını açıyorum. Kekimi yerleştiriyorum. Evet, yüz yetmiş derecede otuz dakika pişiriyoruz. Evet, yarım saat sonra kekimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Fırınımızı kapatalım. Şöyle açalım, ışığı gözüksün.
Kekimiz şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel, müthiş gözüküyor. Şöyle yastık gibi olmuş maşallah. Şimdi üstündeki yağlı kağıt kaldırıyorum. Hazır mısınız? Wow. Süper olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi rulo kekimizi böyle katlayacağız. Biz çikolatalı yapmayı düşünüyoruz. Şu kenarları hafifçe alalım. Şöyle düzgün bir kenar elde edelim. Şurası iyidir. Bir de buraya alacağız. Heh. Evet. Daha sonra şu tarafı şöyle biraz yatay alacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. İçi de bakın çok güzel bir şekilde pişmiş. Hmm, harika bir tadı var. Şimdi buna dilerseniz çikolata, dilerseniz reçel, pekmez, bal, ne isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi bu tarafı da böyle biraz yarım keseceğiz. Şöyle katlanan kısım şöyle hafiften tam dibine girmeden hafifçe keseceğiz burayı. Evet, şu şekilde burayı da kestik arkadaşlar. Evet, şimdi biz bunu çikolatalı yapacağız. Şöyle çikolatamızı alıyoruz. Kekimizin üstüne yedireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Reçelli de yapabilirsiniz. Çilekli de, nasıl isterseniz, pekmezli. Bu aşamadan sonra istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kek sıcak olduğu için bu çikolata resmen eridi üstünde arkadaşlar. Çok harika bir şey oldu. Tamamen çikolatayla serpiyoruz. Şu şekilde.
Evet, şimdi çikolatayla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bu keki rulo şeklinde yapacağız. Evet, öncelikle şu tarafı katlıyoruz. Şu taraf. Şöyle yapalım. Evet. Biraz fazla kesilmiş olabilir. Şöyle. Bunu böyle sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir saat kadar bir buzdolabında soğukta bekletiyoruz. Evet, kekimizi buzdolabından çıkarıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Buralar biraz kırıldı, olmadı ama tadı eminim mükemmeldir arkadaşlar. Şimdi bunu buradan alıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın. Rulo kekimiz şöyle. Harika gözüküyor arkadaşlar. Evet, böyle kesiyoruz porsiyon şeklinde. Şu şekilde. Bakın şöyle arkadaşlar. Hmm. Harika, nefis olmuş arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.